Selamünaleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelin yapım aşamalarını göstereceğim. Modelime geçmeden kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif hale getirdiğinizde yaptığım paylaşımları hemen görebilir ve model aramak zorunda kalmazsınız. Ayrıca beni Marifetliyim Nesrin Instagram adresimden de takip edebilirsiniz hanımlar. Önümde görmüş olduğunuz yazmam Reyyan İpek'in yazması, kullanacak olduğum ipliklerimde altın başak diyerek bugünün güzel modeline birlikte Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Evet hanımlar, modelime hemen başlamak istiyorum. Şöyle yine makasımdan yardım alarak yapabileceğim bir model. Hemen şöyle makasımı aldım. Şöyle uç noktasına getiriyorum ama fazla aşağısından başlamayacağız arkadaşlar. Şöyle yukarısından, bakın şöyle tam tepe noktasından doğru 5 tane sarıyorum. 4-5 tane sararak şu altından geçirerek şuradan bir düğüm atıyorum. Ve çıkartıyorum. Bu şekilde çıkardım. Şimdi hemen buraya şöyle bir tane küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içerisine giriyorum ve burayı sinek kanadına dönüştürüyorum. Şöyle sinek kanadına dönüştürdüğümde tamamen bu şekilde yassılaştırıyorum arkadaşlar. Bakın kavis bırakmıyorum. Tamamen bu şekilde yassı yapıyorum. Tekrar yan tarafına geliyorum. Aynı şekilde yine bir tane daha kirpik yapıyorum. Tekrar kirpiğimin üzerine çıkıyorum. Ve buraya bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Aynı şekilde yine yassı bir şekilde iyice aşağıya alıyorum. Kesinlikle kavis bırakmıyoruz arkadaşlar. Şöyle yan tarafa alıyorum. Tekrar yine yana geliyorum. Küçük bir sinek kanadı yaparak içerisine giriyorum. Ve ipliğimi buradan aşağıya alıyorum. Bu şekilde 6 tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle elimize bulaşmasın. Şöyle kirpiğimi yapıyorum. Küçük bir kirpik. Şu şekilde içerisine giriyorum. Tamamen aşağıya alarak Sinek kanadımı oluşturuyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tamamen aşağıya alıyorum. 5 tane yaptım. Bir tane daha yapacağım. Bu şekilde şu alttaki telden, ipliğimden yardım alarak bunu da buraya oluşturuyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu şekilde yaptım. Şimdi hemen yukarıya çıkıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle yukarıya ipliğimi aldım. Şöyle hepsinin orantısının aynı olduğundan emin oluyorum. Ve ipliğimi bu şekilde buraya alıyorum bakın. Bu şekilde alarak kendime bir kutu oluşturuyorum. Tekrar yan tarafa geliyorum. Aynı bu şekilde bakın buraya batıyorum. Şuraya değil, buradaki yuvaya batıyorum. Buraya da yine aynı şekilde küçük bir boşluk yapıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Bu şekilde ayarlayarak, çok fazla büyük olmasını istemiyorum boşluklarımın arkadaşlar. Bu şekilde bakın şöyle sıkıştırarak boşluğumu yapıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Evet, buraya geldim. Şimdi aynı şekilde burayı da yine buradan tutarak birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bağladım. Şimdi hemen buraya giriyorum bakın. İpliğimi buraya aldım. Bakın şöyle artık sepetim böyle orta motifim oluştu. Şimdi hemen şuraya giriyorum. Ve buraya orta boy bir tane kirpik yapıyorum. Tekrar kirpiğimin içerisine giriyorum ama buraya bir düğüm atalım arkadaşlar. Bakın düğümü beraber atalım. Şöyle yapıyorum. Şuradan tutuyorum, ters çeviriyorum. İğnemin içine alarak dip tarafa getiriyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Motifimize başlayalım. Şimdi bakın şuraya battım. Buraya bir kirpik oluşturuyorum. Bakın şöyle kirpiğimi oluşturdum. İpliğimi aşağıya alıyorum. Kontrollü bir şekilde çok fazla bırakmadan tekrar yukarıya çıkıyorum.
Buraya yine kirpiğimi yapıyorum. Tekrar ipliğimi buradan aşağıya alıyorum. Tam yapıştırıyorum arkadaşlar. Mesafemiz olmayacak buradan. Bakın şuradan aşağıya inerken çok fazla mesafe olmayacak. Tamamen birbirinin üstüne yapışmış olacak. Yani bir teller ipliklerin üzerine gelmiş olacak, oturmuş olacak. Çok fazla açıklık istemiyoruz o arada. Bakın şöyle hemen oturtuyorum. Tekrar ipliğimi başa alıyorum. Ve buraya yine bir tane kirpiğimi yaparak ipliğimi yine buradan aşağıya alıyorum. Modelim çok güzel arkadaşlar. Bitmiş halini görseniz bayılacaksınız. Yani o derece ben çok severek yaptım bu modeli. Şimdi hemen ipliğimi yana alıyorum arkadaşlar. Şöyle yana aldım. Şimdi yine buraya bir tane daha kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içerisine yine giriyorum. Ve aynı şekilde buraya bir tane kirpik yapıyorum. Tekrar ipliğimi aşağıya alıyorum. Tepe noktasına çıkıyorum. İpliğimi aşağıya alıyorum. Tekrar buraya bir tane daha kirpik yapıyorum. Aynı şekilde yine devam ediyorum arkadaşlar bu şekilde. Şöyle yana alıyorum. Yine devam ediyoruz. İpliğimi buraya alıyorum. Evet arkadaşlar, bakın ipliğim bitti. İpliğimi yenileyim. Buraların hepsine 5 tane olacak şekilde bu şekilde doldurayım. Siz de kamera arkasında doldurun. Sonra birlikte modelimizin takma işlemine geçelim. Evet hanımlar, bakın modelimi bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi hemen yine buraya son çiçeğimi de yine sizinle yapmak istedim. Hemen buraya yine böyle küçük bir kirpik yapıyorum. Buraya batıyorum tekrar. Bu şekilde aynen yine buraya çıkıyorum.
Tekrar ipliğimi buradan aşağıya alıyorum. Tekrar yukarıya çıkarak burayı bakın. Yaptığımız kirpiklerin hepsi eşit olsun. Yukarıya doğru gidiyoruz diye büyük olmasın arkadaşlar. O zaten yukarıki sıraya çıktığımız için zaten yukarıda görünecek. Yani kirpiklerimizin bütün boylarının hepsi eşit olsun. Her zaman dediğim gibi yaptığımız iş o zaman daha göz alıcı, daha güzel olur. Bakın şöyle tekrar ipliğimi aşağıya alıyorum. Şöyle hafif biraz yana alıyorum. Tekrar buraya çıkıyorum ve ipliğimi tekrar buraya alıyorum. Evet, bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi takma yöntemini göstereceğim size. Şöyle buraya geldik. Elimizi alalım. Bakın ben bu şekilde tamamladım. Şöyle tamamladım. Mavi yapmak istedim. Nasıl uyduğunu merak ettim. Siz yazmanızdaki renkleri kullanarak da çok güzel bir uyum sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle somon rengini açık mavi, bebe mavisi tonlarıyla çok yakıştırıyorum ben. Siz de bu şekilde yine deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle elime alayım. Arkadaşlar size şimdi bir şey söylemek istiyorum. Bu modelimizi isterseniz böyle takabilirsiniz. Bakın benim bu modeli gördüğümde yazmaya bu şekilde takılmıştı. Şöyle şu uçlarından bu şekilde takılmıştı. Ben bir tane denedim, taktım. Çok böyle havada kaldı gibi geldi bana. O yüzden bu şekilde takmayı tercih ettim. Ama dilerseniz dediğim gibi bu şekilde daha böyle uyumlu geldi bana. Dilerseniz bu şekilde yapın. Dilerseniz de az önce dediğim gibi şöyle kuyruklarından da takabilirsiniz. Bakın şöyle de takabilirsiniz. Şu şekilde. Bana biraz tam model yukarıda kaldığı için çok içime sinmedi. O yüzden bu şekilde ben bağlamak istedim modelime. Yazmama hemen şöyle göstermek istiyorum size. Bakın şu bıraktığım teli şöyle aşağıya alıyorum. Bakın şuradan içeriye giriyorum. Bakın Şöyle arkasını çeviriyorum. Şuradan girerek buraya bağlıyorum. Şöyle bağlamamı yaptım. Şu ipliğimi biraz çekeyim. Şimdi yine hemen şöyle arkasını çeviriyorum. Bakın şuradan yine giriyorum. Sinek kanadından girerek ortasını bozmuyorum arkadaşlar. Yapraklardan giriyorum. Şöyle burayı iyice çekiyorum, yapıştırıyorum. Bu şekilde birinci bağlamamı yaptım. Bakın. Tekrar arkayı çeviriyorum. Bakın bu sefer yan taraftaki sinek kanadına giriyorum. Bakın şu aradan görünüyor mu bilmiyorum ama şu aradan giriyorum. Buradaki yeşile kontrollü bir şekilde bağlıyorum. Bakın bu şekilde bağladım. Tekrar burayı, buradaki iplikleri şöyle arkama, iğnenin arkasına alarak buradan bir kez daha geçerek burayı sabitliyorum arkadaşlar. Ve takma işlemim de bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Birazcık fazla ışıktan dolayı rengim tam belli olmuyor açıkçası arkadaşlar. Şöyle rengimi göstermek istiyorum size, bakın. Şu şekilde gayet güzel uyumlu oldu birbiriyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Nacizane size göstermek istedim. Şöyle şuraları da açarak bu şekilde modelimizi gerçekleştirdim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Mesela bu açık tonların yanına bordo koyabilirsiniz. Mor koyabilirsiniz. Yani bu tarz renkleri çeşitlendirmek ve daha canlı göstermek adına yine böyle koyu mavi yapabilirsiniz. Tabii ki vazgeçilmezim hardal sarısı da bu şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunun yanına vaktim olsaydı ben şunu koyardım, moru koyardım. Mor da benim vazgeçilmezim, bilenler bilir. Bir de bunu koyabilirdim arkadaşlar. Bakın bu da böyle yaparken çok kendini belli etmiyor diye açıkçası bugün somon rengini kullanmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.